Hoş geldin. Geç. <clears throat> Artık biz danışanlarımızı kanepede yatırmıyoruz da. Peki tamam. Terapiye gelme sebebin ne?
Sana daha önce de söyledim. Ben deliyim.
Ben de sana daha önce biz ona deli demiyoruz dedim ama değil mi? Kendine haksızlık etme.
Ben deliyim.
Sen deli değilsin. Sen sadece danışansın.
Beni tanıyınca fikrin değişecek.
Zamanla tanıyacağım inşallah.
Hangimizle?
Nasıl hangimizle? Seninle.
Ben tek değilim.
Tek değilim derken?
Adem de var.
Bir dakika, bir dakika. Adem kim?
İkinci kişiliğim.
Nasıl yani? Sen şimdi çift kişilik vakası mısın? Biliyor musun? Bu zamana kadar hep bu anı bekledim.
Ben de.
İşte bu.
Ne bu?
<clears throat> Pardon, pardon. Diğer karakterin ne yapıyor? Neydi adı? Neydi?
Adem.
Hah, Adem. Nasıl Adem? İyi mi, hoş mu?
Ben buraya Adem'den konuşmaya gelmedim. Kendisini pek sevmem.
Peki, Adem'den konuşmayalım o zaman. Sen söyle. Nereden başlayalım? Ah, çok pardon. Sessiz almayı unuttum. Evet, nerede kalmıştık?
Telefonu aç. Aç. Belki önemli bir şeydir. Ben de bir lavaboya gideceğim. Aç.
Ne var Nehir? Ne arayıp duruyorsun? Hastam var.
Pasaportumu Laskopat'tan aldım. Yarın Amerika'ya uçuyorum.
Kızım Deniz senin gitmene nasıl izin verdi?
Abimin henüz haberi yok. Eğer sen de çeneni sıkı tutarsan kimsenin de haberi olmayacak.
Ha, tabii oldu canım. Sen güzel güzel git Amerikan'a. Sonra sana yardım ve yataklık yaptığımı öğrenen Araslar evime doluşsun öyle mi? Oh vallahi mis.
Aslı, bir beni dinler misin? Ben bu akşam sana geliyorum. Uçağım yarın. Beni havaalanına atarsın herhalde.
Ay iyi tamam tamam. E neredesin ki sen şimdi?
Yalın'ın dayısının çiftliğinde. Bütün aile buradayız.
Ne? Kızım sizin ne işiniz var bütün aile Yalın'ın dayısının çiftliğinde ya?
Neyse, kapatmam gerekiyor. Sonra konuşuruz. Bana bak, bu duyduklarından birini...
Nerede kaldı bu çift kişilik ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.